Karataş plajını korumak için sesimizi yükseltiyoruz. Doğamız, geleceğimiz ve sağlıklı bir yaşam hakkımız tehdit altında. Fethiye ilçesi Değirmenboğazı Deresi'nin Karataş plajına dökülen bölümünde Devlet Su İşleri 21. Bölge Müdürlüğü aracılığıyla mevzuata, imar planlarına ve uluslararası sözleşmelere aykırı olarak ruhsatsız ve izinsiz bir proje hayata geçirilmeye çalışılıyor. Bu proje doğaya ve ekosisteme geri dönülemez zararlar verecek şekilde ilerlemektedir. Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği bileşenleri ve çevre örgütlerinin uyarılarına rağmen bu projeye hızla devam ediliyor. Ancak biz doğamıza sahip çıkmak ve geleceğimizi korumak için bu duruma sessiz kalmayacağız. Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'nin kuruluş yasasında amaçlarının içerisinde mühendislik ve mimarlık mesleği mensuplarının ortak gereksinimlerini karşılamak, mesleki etkinlikleri kolaylaştırmak, mesleğin genel yararlara uygun olarak gelişmesini sağlamak, meslek mensuplarının birbirleriyle ve halkla olan ilişkilerinde kamunun ve ülkenin çıkarlarının korunmasında, yurdun doğal kaynaklarının bulunmasında, korunmasında ve işletilmesinde, çevre ve tarihi değerlerin, kültürel mirasın korunmasında, tarımsal ve sınai üretimin arttırılmasında, ülkenin sanatsal ve teknik kalkınmasına gerekli gördüğü tüm girişim ve etkinliklerde bulunmak vardır. Buradan hareketle birliğimiz ve bağlı odalarımız 70 yıldır sanayiden planlamaya, kentleşmeden enerjiye, gıda güvenliğinden ormanlara, çevre politikalarından yapı denetime, işçi sağlığından madenciliğe, ulaşımdan iletişime kadar insana ve topluma dair her alanda mesleki bilgi ve birikimlerini emekten, halktan, ülkemizden, meslek ve meslektaş çıkarlarından yana kullanmaktadır. Karataş plajında mevzuatların ve imar planlarının uygulanmasından ve yapılan inşai faaliyetlerin imara ve mevzuatlara uygunluğunu denetleyerek uygunsuzluk durumunda faaliyetlerin durdurulması, cezai işlemlerin yapılması ve yıkım yapılması konularında yetkili ve sorumlu olan Fethiye Belediyesi yapmış olduğu basın toplantısında yapılan çalışmaların belediye olarak detaylı şekilde incelendiği, tüm izinlerin alındığı ve her şeyin yasal olduğu şeklinde açıklama yapmış olmasını şaşkınlıkla karşılamaktayız. Bu proje Değirmenboğazı Deresi'nin güzergahını değiştirerek ekolojik dengeyi bozmakta, birçok canlı türünün yaşam alanını yok etmektedir.
Kaplumbağa ve yuvalama ve yumurtlama alanlarını tahrip ederek uluslararası sözleşmelere aykırılık teşkil etmektedir. Su kaynaklarını kirletecek ve halk sağlığını riske atacaktır.
Kıyılar peşkeş çekilemez! Kıyılar peşkeş çekilemez!
TMMOB olarak yaptığımız incelemeler sonucunda 1. Birinci derece arkeolojik sit alanı ve kaplumbağa yuvalama ve yumurtlama alanı olarak tescil edilmiş ve imar planları üzerinde koruma alanları olarak gösterilmiş alanların üzerinden geçirilecek şekilde yeni bir güzergah oluşturulduğu, mevcut imar planı kararlarının dikkate alınmadan imar planında yeşil alan, imar yolu, kumsal alanı ve orman alanı olarak gösterilen alanların yeni dere yatağı güzergahında kaldığı ve yeni dere yatağına ait yapılması zorunlu olan koruma amaçlı imar planı değişikliklerinin yapılmadığı. 2. Yapılan kazı, hafriyat ve inşai faaliyetlerin yol açabileceği bütün olumsuz çevresel etkilerin önceden tespit edilip gerekli tedbirlerin alınmasını sağlayan çevre etkisi değerlendirilmesi raporu hazırlanmadan ve ilgili kurumlarca onaylanmadan böylesine büyük hacimli doğal dengeyi değiştirici projelerin yapılması ve inşai faaliyetlerin gerçekleştirilmesinin mümkün olmadığı. 3. Çiftlik 1/1000 ölçekli uygulama imar planının 3.12 maddesinde açıklanan koruma kullanma hususlarına riayet edilmeyerek doğal alanlar, ekolojik ve kültürel alanların telafisi imkansız tahribatlara maruz kalmasıyla ülke olarak imza koyduğumuz uluslararası sözleşmelere de aykırılıklar oluşturduğu, dünya genelinde de ülkemizin itibarını zedeleyeceği maddeleri tespit edilmiştir.
Özyer yavaş, burası Karataş. Özyer yavaş, burası Karataş.
Sadece ekonomik kazanç uğruna doğamızın feda edilmesine izin vermemeliyiz. Çevresel etki değerlendirilmesi raporu olmadan, koruma amaçlı imar planları değişikliği yapılmadan ve gerekli izinler tamamlanmadan yapılan bu hukuksuz uygulamalara karşı çıkıyoruz. Yetkilileri bu projeyi durdurmaya ve daha sürdürülebilir alternatifler geliştirmeye davet ediyoruz. Başta Fethiye Belediyesi, Muğla Valiliği, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve ilgili tüm kurumları göreve davet ediyoruz. Hukuksuzca yapılan çalışmaların acilen durdurulmasını ve sorumlular hakkında yasal işlem başlatılmasını talep ediyoruz.
Denizler sermaye değiller.
Tüm doğa severleri, sivil toplum kuruluşlarını ve duyarlı vatandaşlarımızı bu mücadelede bizimle birlikte olmaya davet ediyoruz. Sesimizi yükseltelim, doğamızı koruyalım. Unutmayalım, doğa bizimle birlikte savunulmayı bekliyor. Yaşasın TMMOB, yaşasın örgütlü mücadelemiz.